Merhaba.
Merhabalar. Ya ben pazardan dönüyorum da çok yoruldum. Bir kafe bulsam da otursam diyordum. Burası sizin kafeniz mi? Ne satıyorsunuz? Tostunuz var mı?
Var.
Tamam, ben bir kaşarlı ve sucuklu, kaşarlı sucuklu bir karışık tost istiyorum. Yanında da güzel bir çay istiyorum. Tamam, ben çayımı alabilir miyim?
Alabilir
Ücreti ne kadar peki?
2 5.
He?
2 5.
2 1. Bu yeter mi?
Bu yeter.
Ay teşekkür ederim.
Tamam.
Çantamı şöyle koyabilir miyim? Elimde kalmasın, çok ağır.
Tamam. Bu da
Tostumu ne zaman alacağım? Bana bir tost yaparsanız çok mutlu olurum Zümra Hanım. Tamam, tostumu alayım o zaman. Ben çok açım. Açlıktan ölüyorum. Bana bir tost vermiyorsunuz ya. Ne biçim kafeye? Ben şikayet edeceğim sizi ya.
Bak sen.
Ha, ama doldurmadın. Boş çay o. Doldurmadın. Çayımı doldur da ver.
Bu da.
Evet, o çay, diğeri kahve.
Kahve mi?
Evet, çayımı doldur. Heh, doldur onu.
Bu kahve mi?
Evet.
Evet.
Ay ay ay, döktü çayı beceriksiz kafe sahibi.
Doldurdum sana.
Teşekkür ederim. Yalnız altlarını da alabilir miyim? Elim yanıyor Zümra Hanım. Şöyle alayım. Teşekkür ederim. Bir tane de tost alabilir miyim? Ay ay ay, ne biçim kafe burası ya? Sürekli elimi yakıyorsunuz. Ben size demedim mi tabağa koyun verin? Şöyle tabağa koyun da verin. Elim yandı benim ya. Elim yandı Zümra Hanım. Neden böyle düzgün vermiyorsunuz? Sizin işletmenizi ben şikayet edeceğim.
Tamam, yaptım da.
Tamam ama daha yeni yaptınız. Peki bunun ücreti nedir?
O bak yine.
Al.
Ver.
Ay hiç de memnun kalmadım. Elimi yaktınız. Elime bakın. Elim yandı benim.
Öpeyim mi?
Öperseniz geçer mi? Aa geçti. Sihirli değnek değdi.
Geçti ya.
Geçti tabii. Nasıl yaptınız?
Böyle yaptık yaptık.
Aa teşekkür ederim. Ben bir çayımı içeyim bakayım. Çay güzelse kahve de içerim. Güzel değilse kahvemi de içmem. Zümra. Çayın çok güzel olmuş kızım.
Teşekkür ederim.
Evet, tostun da tadına bakayım. Tostum da güzel mi?
Güzel.
Harika.
Ha.
Zümra, ben bir tane de kahve istiyorum. Çok memnun kaldım sizin çayınızdan, tostunuzdan. Elimi yaktınız ama olsun, çok güzeldi.
Sana kahve yapayım mı?
Evet, bana bir kahve yap. Ben Kahve istiyorum.
Düştü. Anne, düştü.
Ay ay ay, dökülmesin. Zümra Hanım, ben sizden kahve istemiştim. Bu çay.
Bu da değil ki.
Bu çay. Siz çay koydunuz. Bu çay, bu kahve. Kahve doldurun bana. Ben kahve istiyorum.
Burada da yok.
Tamam, sade olsun. Şeker koymayın içine, tamam mı?
Tamam, koymuyorum.
Ver. Bakayım tadına. Bunun yanında hiçbir şey yok. Lokum, çikolata bir şey vermeyecek misiniz Zümra Hanım? Ver bir tane şeker ver. Bak burada şeker var.
Burada şeker var.
Ya ama gerçek şeker istiyorum. Niye hayali şeker veriyorsun?
Böyle şeker de var.
<laughs> Tamam. Teşekkür ederim Zümra Hanım. Çok güzelmiş. Kahvenizin tadına bakayım. Beğenmezsem bir daha da dükkanınıza uğramayacağım. Ay, kahveniz çok güzel.
Ağzına mı şeker?
Hemen onun da parasını vereyim. Çok beğendim ben kahvenizi. Zümra Hanım, teşekkür ederim kahve için.
Sen gidebilirsin.
Ben gideyim mi?
Evet.
Ben sizden işletme olarak memnun kaldım ama siz müşteri olarak benden memnun kalmadınız Zümra Hanım.
Evet.
Tamam, ben de gidiyorum o zaman. Ama bir daha gelebilir miyim kafenizde? Ürünleriniz çok güzeldi.
Gidebilirsiniz.
Tamam, gidebilirim ama bir daha gelebilir miyim?
Gidebilirsiniz.
Gelebilir miyim?
Evet.
Teşekkür ederim. Bir daha geleceğim mutlaka. Çok teşekkür ederim. Kafeniz harika. Bayıldım.